Her şeyi biz her şeyi biz doğru anlasak çözülür. Ama bir kısım insan bir meselede ifrat tefrit etse o değil ki o meseleyi biz yok edelim. Bu babdan bize fitne geliyor diye bu meseleyi kapatalım. Öyle bir şey yoktur. Ama biz her zaman doğrusunu anlatacağız. Bu yanlıştır diyeceğiz. Anlatabildim? Yani Allah Teala ilham verir diye bazı sofiler, yani bazı ehli bid'at, yani bazı cahiller işte şeyhleri biz, bizi biliyor kalbimizde ne var filan ora bağlıyorsa bunun için Allahu Teala'nın verdiği ilhamları biz iptal mi edelim? Edemeyiz. E bazı deccaller olağanüstü meseleler çıkartıyorlar ellerinde. Biz kerameti mi iptal edelim? Olmaz. Bunun bir ölçüsü var. Bunu ehl-i sünnet bu meselede sorunu yoktur. Müşkületi yoktur. Neden yoktur? Çünkü her şeye bir ölçü koymuştur. O ölçü nedir? Mesela keramet alalım. Keramet nedir? Bir ölçü koymuştur. Keramet salih insanda. Salih insan nedir? Salih nedir? Geçerli. Nerede? Terazide. Bütün ameli kitap, sünnet, icma ölçüsüne uyan Müslümandır. Bir böyle Müslüman olağanüstü bir şey gösterse bu keramettir. İyidir. Bir tane sokaktan bir adam bunu gösterse bu keramet değil. Nedir? Deccallıktır, e, sahtekarlıktır, sihirbazlıktır vesaire. Anlatabildim mi?
Yani buradaki ilham nedir hocam? İlhamın gelmesi yani.
Yani hayır, e, tabi bunu her çeşit bilir.
Allah'ın kalbine bir şey dokunması mı?
Bunu çocuğa söyle, sokakta bilir bunu. Yani çocuk neyi bilir? Yani ilham nedir? Allah-u Teala kalbine seni bir şey koyar, onu yaparsın. Bazen sen istiyorsun gidersin bir yere, sanki kalbine doğuyor gitme o yere, gitmiyorsun, bakıyorsun o yerde bir kaza oldu. Bunu hepimiz yaşamışız. İşte o gitmemen demek Allah'ın isteğidir. İlhamdır bunun adı. Şimdi ilhamı yanlışa da bağlayan var, doğrusunu da anlayan var. Ehl-i sünnet ölçü koymuş buna.
İstihare öyle değil mi?
Ha?
İstihare.
He, istihare de öyledir. Güzel. İstihare nedir? Allah'tan diyorsun doğruyu göstermene. Allah Teala kalbine bunu koyuyor. Bir, bir meseleyi koyuyor. Hissediyorsun bunu, bu meseleye daha meyillisin. Kalbin daha rahat. İşte bu Allah'ın gösterdiği bir yoldur. Bunun adına yol dersin, ilham dersin, e, ne dersen de. He.
Kitap yazmışlar çünkü hocam. İlham yoluyla kitap yazmışlar adamlar.
Ona dayandırıyor.
Ya şimdi bak, ilhamın da bir ölçüsü var. İlham, ilham, keramet, e, rüya, bunlar nedir? Şeriat değil. Bunlardan şeriat ne değişilir, ne emir gelir. Anlatabildim mi? Yani bir tane ne kadar büyük olsa, bu ümmette Çinci adam olsa, Hazreti Ebu Bakır olsa, dese ben rüyamda gördüm, Resulullah dedi bana, bu sabah namazının sünnetini dörde çıkartın, biz alır mıyız? Alamayız. Anlatabildim mi? Alamayız. Hazreti Ebu Bakır olsa, ki Ebu Bakır böyle şey yapmaz, imkanı yoktur. Allah da buna yaşattırmaz bunu. Ama ben öyle bir ferziyet koyuyorum ki imkanı olmayan bir şeydir. Anlatabildim mi? Yani ne rüyayla, ne ilhamla, ne keşiften, ne din değişilir, ne, ne diyanet değişilir, ne emir, ne sünnet, bunlar olmaz. Bunlardan neler olur? İyi ile kötünü ayırmak olur. Anlatabildim mi? Mesela ilham nedir? Mesela ben bir gidiyorum bir kızı, bir kızdan evlenmeye gidiyorum. Ben bununla evleneyim mi evlenmeyeyim? Ya Rabbi bana doğru yolu göster. Orada Allah sana doğru yolu gösterir. Diyor evlenme bununla. Gidiyorsun, kalbin ısınmıyor, geliyorsun. Çok arkadaşımız var. Ya kız nedir? Güzel. E daha her şey doğru ama ben kalbim ısınmadı diyor. E bu Allah yol göstermesi. Burada bir mahsuru yoktur. He? Ama sen geldin bir şeyi, şeriatı değiştirdin keşifle, ilhamla, bu olmaz, caiz değil, bu sapıklıktır. Ha bunu bazı fırkalar var yapıyor, evet var yapar bunu. Ve bu yapan bu yapma yapanlar da devam ederler kıyamete göre. Kader de bunu. Ama bunlar nediler? Doğru yoldur, hayır sapıktılar bunlar. Adları üzerinde sapmışlar yoldan. Sapık nedir? Yoldan sapanlardır. Hangi yoldan? Dört imamın yolundan. Dört imamın yolu nedir? Sırat-ı müstakimdir. Bitti, bu kadar basit. Sapmışlar bunlar. Onun için ilhamla ehl-i sünnet itikadının bir özelliği ilhamla, keşifle, zevkla, mantıkla, istihsanla şeriat belli olmaz. Anlatabildim mi? Yani valla benim aklım, mantıkım diyor bunu böyle yapsak daha güzeldir. Eğer o şeriat noktayı koymuşsa o meselede sen seçim hakkın yoktur. Akıl istihsan ne zaman eder? Şeriat noktayı koymamışsa. Evet, nokta bırakılmışsa hiç kimse bunu değiştiremez.
Hocam bir galiba ilham meselesinde en büyük şeyleri e, Musa Aleyhisselam'ın annesine ilham ettik diyor ya. O bir Nebi Resul değildi. Ona ilham ediliyorsa Sahillerde ilham edilir. Bunu delil genelde getiriyorlar. Yani Musa Aleyhisselam
E bu, eğer bunu delil getirirse çok güzeldir. Delil gelinir. Orada orada ilham ne geldi? Hazreti Musa'nın anasına.
hani sen o çocuğun ilham etmeseydik neredeyse oyunu boz, yani o, olayı bozacak geçiyor ya ayette.
Yahu şimdi ne geldi? İl, il, he?
Hani o çocuk
Şimdi o Allah Teala şimdi bak insan daralsa çıkış yolu için ne yapar? Beş altı tane yol var. Yani iki tane yol var diyelim. Nereden çıkayım? Buradan buradan tereddüt ettim. Allah bana kalbime ilham koyuyor. Sen bu sağdan çık yani soldan çık. Değil mi? Doğru yol buyurmuş. Belki o bir yoldan geçseydim tuzağa düşerdim. Bu ilhamdır işte. Hazreti Musa'nın anasına, Hazreti Musa'nın anası evet peygamber değil. Çünkü kadın peygamberden olmaz. Vahiy kelimesi ilhama da sevk edilebilir. Orada diyor biz verdik ona kalbine ne, ne yap? Yok. Ne yap?
Kalbine ilham
İlham verdik ona. İşte bu çocuğu sandıka koy, at suya.
sandığa koyup
Bu nedir? Ben uzanmışım, aklıma geldi bu çocuğu, yani ben çıkış noktası arıyorum. Aklıma yüz bin şey gelir. En doğrusu aklıma yattı. Çıkış yolu budur. Bunu sandıka koyayım, suya koyayım. Fıran'ın öldürmesinden iyidir. Bir ihtimal var. Bundan öteye belki kurtulma şansı var. Ama Fıran'ın eline gelse kurtulma şansı yoktur. Sonra ikinci ilham nedir? Hazreti Musa'nın anasına. Geldiklerinde tereddüt etti. Neredeyse ben anasıyım diyecekti. Biz ne yaptık? Onun kalbini sabit kıldık. E benim de kalbim Allah sabit kılıyor. Tağutun önünde durabiliyorum. Sen de durabilirsin. Ha? Bazen sabit kılmasan olursun. Ne kadar el takva olsan hemen şey yapıyorsun. Biz görürüz bazı arkadaşlar tem beklemediğimiz halde bakıyorsun taviz veriyor. Ufak bir meselede. Niye verdi? Demek ki Allah kalbinden sabat imanı almıştır. Allah ona yardım etmemiştir bu konuda. İşte o yardım ilhamdır. Ama ilham nedir? Değişmez başka şeyi. İlham gaybi de bilmez.
bir hüküm getiremez yani.
Getiremez, imkanı yoktur. Evet.
bu bir de hocam gerçi aynı me- me- meselenin üzerinde ama arıya ilham etmesi meselesi var ya Kur'an'da geçen.
E o da a, a,
Hani Allah arıya ilham etmişse beşere de ilham etmiştir diye getiriyorlar.
evet.
Bir daha hocam bu ayetlerdeki tevili işte tecelli meselesi. Allah dağa tecelli ediyor. E, dağa tecelli eden Allah beşere nasıl tecelli etmez? Allah veline, Allah veli kuluna. İşte bu rabıtaydı, buna benzer Allah dedi.
Vahdeti vücut
Bu hep ayetleri böyle delil getiriyorlar. İşte bu demin dediğimiz
Ya şimdi bak kardeş, bu deliller aslında bak. Allah-u Teala Kur'an'da her şeyi muhkem vermemiş. Müteşabih de vermiştir. Allah Teala diyor ki mühkeme uyan kurtarır. Müteşabihe uyan şeytanın adamı olur. Bu kadar basit. Demek ki bunun da noktasını kim koymuş? Hazreti Ömer radıyallahu anhu. Ne demiş? Demiş size bir kısım insanlar gelir, kalplerinde zeyh var. Yani kalplerinde ne var? Şüphet var. Hastalık var. Gelirler size ne derler? Size derler ki Kur'an'la size delil getirirler. Ama Kur'an-ı Kerim Hazreti Ömer diyor ki ana çizgi olduğu için yorumu açıktır. Müteşabih ayetler var içinde. Böyle de olur, böyle de olur. Genel kelimedir. Lastik gibidir. Her tarafa çekebilirsin. Bunu kim raya oturtmuştur? Sünnet. Onun için diyor sünnetten onları hüccet kalkın üzerlerine. Sünnetten onları durdurun diyor. E şimdi mesela Allah-u Teala dağa tecelli etti, insana da tecelli eder. Aslan bu eğer ben, ben bilmiyorum bunu yer üzerinde bir aklı selim söylemiş ve söylemişse de bilmiyorum. O kadar cahilim hakikaten bilmiyorum. Eğer öyle deyle, de, demişseler bunlar zır cahil kelimesine yazık olur. Yani zır cahil kelimesi bunların durumunu yansıtmıyor. Neden? Çünkü Allah Teala diyor ki imkanı yoktur ya Musa. Al bak dağa, dağa tecelli ediyor, dağ yok oluyor. E nasıl olur insan? Hazret Musa ne diyor?
O da insan, ona tecelli eder.
Ne diyor Hazret Musa? Ya Rabbi tövbe ettim diyor. Anlatabildim? Onun için bu kıyas fasit diyorlar buna. Fasit de bile daha az kelimedir. Yani bu olmaz, imkanı yok. Bunu hiç ilmin kokusunu alan, bir tutam ilm, e, aklı olan böyle bir kıyas yapmaz. İmkanı yoktur. Yani ben ben bilmiyorum şahsen ama siz diyorsanız varsa ben size inanıyorum. Var imiş demek o kadar insan.
İddia ediyorlar işte.
Yani evet.
Bir sorum var. Mesela rukiye ne zaman bir de nasıl mesela?